Çünkü biliyorsun artık neyin ne olduğunu. O yapacağın ressamlık işi belki senin 10 yılda kendi başına öğreneceğin şey de belki bir ayını almayacak. Büyük şirketlerde çalışsan daha iyi para veriyorlardı. Evet, daha iyi para veriyorlardı ama oradan mezun olduktan sonra başka hiçbir yerde çalışamazsın. Yine başkasının yanında ancak çalışabilirsin. Niye? Çünkü sana orada rütbe koyacaklar. Diyecekler ki falanca müdürü. Hayatın boyunca falanca müdürü olacaksın. Ne olduğunun bir önemi yok. Satış müdürü, insan kaynakları müdürü, şu müdürü, bu müdürü. İnsanlar böyle egolarını tatmin ederler çünkü. Çünkü diyecekler ki, örnek veriyorum, sen şu müdürüsün. Aa, ben müdürüm. 4-5 kişi de altına verirler. Aa, okey, onları da kontrol edebiliyorsan. Ama anlamadığı nokta insanın burada şudur. İşe girdiğinde normal bir seviyeden başlarsın ve sana tecrübesiz diyecekler. Ve seni stajyer olarak alacaklar. Biraz çalıştıracaklar. Sonra sana böyle bir şeyler vermeye başlayacaklar.